Benim anne korkma. Üşüyeceksin böyle.
Seni de mi uyku tutmadı?
Yok.
Süt ısıtayım mı sana? Eskiden içerdin, hemen uyuturdu. Hı?
Eskiden. Ben eski günleri çok özlüyorum. Keşke o telefonu almak için Leyla'ya ısrar etmeseydim. Keşke o kaza hiç yaşanmasaydı. Keşke benim hayatım bu kadar değişmeseydi. Keşke ben okula hiç girmeseydim. Ben çok özlüyorum o günleri, çok.
Her şey yoluna girecek. Aşacaksın hepsini. Geçecek.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Ben artık umut edemiyorum.
Yıllar önce baban gittiğinde yanıma geldi. Birlikte düzelteceğiz her şeyi dedin. Ben seni hiç bırakmayacağım dedin. Küçücüktün. Ama tuttun elimi. Bana güç verdin. Ben o günden sonra bir daha hiç ağlamadım. Dedim ki Neşe kendine gel. Senin bir kızın var. Onun için güçlü durmak zorundasın. Ben o günden beri senin için nefes alıyorum anneciğim. Sen de güçlü ol, olur mu? Birlikte düzelteceğiz her şeyi. Ben senin hep yanındayım. Geçecek. Gel. Bundan sonra artık ağlamak yok. Hep güleceksin, tamam mı? Hep güleceğiz. <laughs> Tamam.
<laughs> Bak gördün mü?
<laughs> Ya çocukluğundan beri karıştırıyorsun. Seninki o değil. Bak şuradaki seninki. Parlak olan.
Gördüm. Hadi o zaman. 1, 2, 3. Tuttun mu?
Duy beni, duy beni.